Aryan, sana yemek getirdim. Hadi biraz ye. <laughs> Bak, bunu senin için yaptım Aryan. Lütfen beni kırma.
Mahua'ma ulaşmak için seni ve aşkını kullanmam gerek. Başka çarem yok. Canım, beni bu kadar çok düşünmen hoşuma gitti.
Ne yapıyorsun Mahua? Neden elini yakıyorsun?
Aryan'ımın güvenliği için elimi bırak. Bütün vücudumu yakabilirim babaanne.
Hey! Ne yapıyorsun oğlum?
Ne oldu?
Yeter artık baba. Artık dayanamıyorum. Bu evden gideceğim.
Evden mi gideceksin? Neden?
Bu Mahua neyin peşinde? Her gün benden şüphe edip duruyor. Aryan mı Viren mi olduğumu test edip duruyor baba. Ve az önce kendi kendine yemin ediyordu. Aryan'ı bulana kadar hiçbir şey yemeyecekmiş. Ben Aryan'ım, buradayım. Neden anlamıyor? Bak çıldıracağım baba.
Gerçekten delirmiş.
Ne yapalım oğlum? O sadece seni dinliyor biliyorsun. Mahua'yı ikna etmen gerek.
Artık tek bir yolum kaldı.
Ne o?
Yarın kimse uyanmadan önce onu buradan uzaklara götüreceğim baba. Belki beraber zaman geçirirsek benim Aryan olduğumu anlayabilir.
Evet, mantıklı gibi.
Aa evet, çok iyi fikir oğlum. Gidin gidin.
Ama önce onu ikna etmeliyim. Yarın sabah aşkımla buradan çok uzaklara gideceğim. Bekle. Canım, özür dilerim. Bana çok değer veriyorsun ve sevgini hiç anlayamadım.
Gerçekten mi? Mahua'yı unutup beni kabul etmeye gerçekten hazır mısın?
Aslında bence ikimizin de birlikte biraz zaman geçirmesi gerek. Bunu düşünüyorum canım. Eğer birlikte kalırsak birbirimizi daha iyi tanıyabiliriz. Ve belki ilişkimize bir şans daha tanırız, olmaz mı?
Doğruyu mu söylüyorsun yoksa numara falan mı yapıyorsun?
Hayır canım. Numara yapmıyorum. Gerçekten ikimizin buradan uzaklara gitmemiz gerektiğini hissediyorum. Sadece sen ve ben. Yalnız olmamız gerek.
<laughs> Ben seninle her şeye varım. Bak ben her şeyi ayarlayacağım. Ama ondan önce çok üzgünüm Aryan, bağlı kalmak zorundasın. Lütfen kendini kötü hissetme.
Celum, beni istediğin kadar böyle tutabilirsin. Yeter ki seninle birlikte olayım. Yarın sabah Mahua'mın yanında olacağım. Ve her şeyi ona anlatacağım.
Üzgünüm Aryan ama bunu yapmam gerekiyor. Gideceğimiz yere kadar bağlı kalmak zorundasın.
Sorun değil Celum. Sen mutlu ol, bu bana yeter.
Mahua'yı nereye götürüyor? Mahua!
Hey hey, nereye gidiyorsun? Dur dur. Bırak gitsinler biraz, yalnız kalsınlar işte, değil mi?
Ama o Aryan değilse felaket olur Prema. Onları durdurmalıyım.
Hadi ama neden bu kadar endişeleniyorsun? Bak sen yaşlısın ama onlar değil, anladın mı? Bırak canları ne isterse onu yapsınlar. Sakin ol sen.
Bu kilitli kapıyı açan ben olacağım. Sinirden kendimi öldüreceğim.
Bu saçmalıklardan bıktım. Aryan Viren, Aryan Viren yeter artık. Kimin kim olduğu bu saatten sonra umurumda değil. Beni iyi dinleyin. Bu ailenin oğlu ve gelini tatile gitti, anladınız mı? Ve tatilleri bitene kadar hiç kimse ama hiç kimse bu evden dışarı adım atmayacak, yoksa hepinizi öldürürüm. Anladınız mı?
Söylesene, neden dışarı çıkmıyormuşsun sen? Burası hapishane falan değil, anladın mı beni?
Beni iyi dinle Garcal. Eğer Mahua'nın yanındaki gerçekten Aryan'sa sorun yok. Bizi sonsuza kadar burada kilitli tutabilirsin. Ama eğer yanındaki Viren'se o zaman bu evden çıkmamı sen bile engelleyemezsin, anladın mı? Mahua'ya zarar gelirse hepinizi mahvederim.
Neler oluyor? Fren neden tutmuyor? Buradan hemen kaçmam gerek.
Aryan, Aryan, Aryan bırak, ne yapıyorsun? Aryan, Aryan dursana, uçuruma gidiyoruz. Bırak, ne yapıyorsun? Bırak dedim lütfen. Hayır Aryan, bırak Aryan. Aryan! Aa! Aa!
Geliyorum Mahua. Sana geliyorum.
Mahua. Mahua! Sen buraya nasıl geldin? İyi misin? Aç gözlerini Mahua. Buradayım ben. Seni çok özledim Mahua. Hem de çok. Ama artık yanındayım. Sana geldim Mahua. Gözlerini aç. Lütfen aç gözlerini. Mahua! Mahua, buradan çok uzaklara gideceğimize söz veriyorum sana lütfen. Gözlerini aç. Sana bir şey olmayacak. Mahua! Mahua. Benim Aryan Mahua. Bak yanındayım. Senin Aryan'ın yanındayım. Hadi gözlerini aç. Bak yanındayım.
Aryan.
Evet. Senin Aryan'ın. Hey! Hey Celum! Celum! Uyan, uyan! Uyan Celum! Ha?
Aryan, sen iyi misin?
Ah! Ben Aryan değilim. Ben Viren'im. Aryan nerede?
Aryan?
Aryan ve Mahua kayıp. Hadi bulalım şunları.
Aryan!
Mahua.
Uzak dur benden. Sen Viren'sin. Beni bayıltıp buraya getirdin.
Mahua, bak ben Aryan'ım. İnan bana öyleyim.
Sen benim Aryan'ım değilsin.
Mahua, güven bana. Yemin ederim. Celum'a, Viren ve Celum beni kaçırdı. Beni nereye götürdüler bilmiyorum. Bir şekilde onların elinden kurtuldum ve hemen yanına geldim. Sadece senin için Mahua, inan bana. Mahua, hatırlamaya çalış. Ne zaman parfüm sıksam bütün şişeyi üzerime boşaltırdın. Hatırlıyorsun değil mi? Hatırladın mı? Sana öğretmen diyen tek kişi benim Mahua. Hatırla Mahua.
Şimdi ne yapacağız? Her şeyi öğrendi.
Ama Viren bunları bilmiyor. Ha? Sadece ben biliyorum. Çünkü ben Aryan'ım. Ve Mahua, eğer bana inanmıyorsan o zaman sadece bir kez, sadece bir kez bana sarıl. Her şeyi hissedeceksin. Lütfen yap. Ben senin Aryan'ınım Mahua. Sarıl bana, anlayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.